Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada bıyıkların beyazladığını görmek. Rüya sahibinin özgüven eksikliğine sahip bir kişi olduğuna ışık tutar. Eğer bu güven eksikliği ortadan kalkarsa çok ciddi başarılar elde edecek, adından bahsettirecektir. Rüyada saçın beyazlaması. Saçın ağarması ile aynı anlama gelmektedir. Olumsuz anlamda şanssızlığa, iyi anlamda ise rahat yaşama işaret eder. Rüyada saç ve sakalın beyazlaması. Hayırlı bir rüya değildir. Kısmetsizlik anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin kısmeti kapanacak, kazancı azalacak, işleri yolunda gitmeyecektir. Parasız, mutsuz ve huzursuz günler kapıdadır. Eve giren rızk azalacak, bu da yanında mutsuzluk getirecektir.